Bugün video konusu Colt'u gümüş 2 yapacağım. Zaten çok az kalmış gördüğünüz gibi. Ve bunu 37-38 veya yapabilirsem 40, belki 100 kupa kasabilirim. Neyse, hiç beklemeden maçımıza gireceğim. Bir dakika, şu ödülleri alabilirsem. Neyse. Savaş topundan başlayacağım. İyi gidersek devam edeceğim. Eğer edemezsek tek hesaplaşma, çift hesaplaşma. Öyle devam ederiz işte. Neyse. İlk ya bu maçı kazanırsak eğer gümüş 2. Bu sezon Brawl Pass çok güzel. Bende Kenji var zaten. Kenji 11 seviye ne? Ya full artı full. Hop, o gitti. De öleceğiz, öldük. Yapacak bir şey yok. Bu adamlar böyle yardım oluruz o zaman. Ha. Kanka çekil önümden. Attık. Çok iyi. Ultisi de başa gitti. Çok iyi be. Hadi. Atamadım. Ya abicim ne yapıyorsunuz? Adamın 377 canı var, vuruyor ya. Ya. Kanka çok sıkıntılı. Al işte. Yedik. Sosijopi 999. Çok mistik bir isim. Eskiden hepimiz bu ismi bir kere koymuşuzdur. Eskiler tabii koymuştur. Böyle yeni, yeni oyuncular falan koymamıştır da. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Kanka koru beni. Korumazsan öleceğim yoksa. Yay! Ters köşe. Attık. Bakın. Ay. Gümüş iki oldum.
Çok güzel kazandık. Ve bu maç 11.700 kupa olacağım bir de. Colt bayağı ya Colt'u seviyorum aslında. Belki sonraki videoda Surge kasarım. Belki açamalı oynayabilirim. Belki kuzenlerimle mini game yapabilirim. Bilmiyorum, video konusu çok yani. Shortslardan biraz açarım. Shorts aklımda var bir iki tane. Nasıl söyleyeyim? Şöyle yapabiliriz. Mesela bir tane kod var. Pardon, link. QR kod var, link var falan. Onları bir shorts videosu yapmak istiyorum. Yapacağım da. Ya yarın ya da diğer gün bu linki ve QR kodu videoya koyarım. Linki videonun açıklamasına, QR kodu da direkt içine koyacağım videonun. Onunla gidip izleyin. Neyse, devam edelim. Bu var mı sizde? Şu. Bu. Neyse, devam. Destansı temiz. Ve 11.700 kupada olduk. Kaç altınımız var bu? Bugün bayağı kastık. Benim toplam 10 altınım mı vardı? 1250 buradan verdi. 500 şimdi buradan verdi. Benim 10 tane şey varmış. Davet gelmiş. Efsu kim o? Baba. Kaç oyuncusu bu ya? Başarılı sonra ben bakarım. Şunu alalım, çok istiyorum ama o değil. Onu almayacağım. Şey yapacağım. Ya şu Poco'yu 11 seviye yapacağım. Ya da Frank'i 11 seviye alacağım. Yapacağım. Videoyu sizin fikrinizi yazarsanız sevinirim. Sonraki video uzun video. Maisie de 20 kademe yapabilirim. Neyse, tekrardan maça girdim. Oy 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 oy.
Çok kastı, çok kastı. Kanka ne yapıyorsun? Adam bizim önümüzü açtı. Biz daha önce topu alabilelim diye. Ya da direkt gol atabilmek için mi öyle yaptı bilmiyorum. Ulti hayır. Hayır, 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 hayır. Ben dümdüz gidiyorum, yapıştırıyorum. Ya yardıma gel artık ya. Ben niye ölüyorum ya? Oy. Niye iç çekiyorum sürekli ben de bilmiyorum ya. Canım sıkılıyor. Gelecek şimdi. Kanka. Şurayı da kırsanız güzel olacak ya. Bam. Aa, çizgide durdu. 36 olduk. 37 olacağız. Ya. Kademe yükseldikçe oyun bizi de zorlamaya başlıyor. Yani daha iyi oyun, her kademe yükseldiğinde daha iyi karakterler ya daha iyi oyuncular geliyor. Oo! Bizim takımdaki bu Poco güzel oynayabilirse sağlıkçı bir karakter olur derken ah. Ya niye bu kadar çok kasıyor? Ya gelen takıma bak, adama trick shot pas attı. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle ya, ne yapıyorsun ya? Kanka yardım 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 yardım. Nereye geliyorsun ya? Topu alacaksın, illa alacaksın. Bırakmayacağım sana lan topu. Ah. Kanka ben seni görmedim değil mi? İki kişisiniz orada, bir de ayı gibi girmişler. Sonra kanka sonra. Allah'ım yarabbim. Yürü oradan da at artık, ultisi var, adam ölecek. Ya bu şu güneş sezonu mudur nedir? Bu pin sürekli her emojisinde surat değiştiriyor. Ben niye öyle bir şey oldu onu anlamadım.
Onu anlamadım işte. Çok sıkıntı. Beynim çok karışmaya başladı benim. Yani oyun oynayınca benim beyin yani gidiyor. Crow çok sıkıntı ya. Adam bir vuruyor öldürüyor hepimizi. Hayır hayır hayır. Helal lan Poco. Yürü oğlum, arkandayım, yürü. Yürü. Atma işte, atma, hayır. Adam ne ara bu kadar çok ulti buluyor? Uzatmalar. Kaybettik abi. Uzatmalarda kaybediyoruz. Aha tuttum. Ulan şans şans şans. Her şey şans abicim. Gelen takıma bak ya. Neyse bu video da burada bitsin. Dediğim gibi bugün veya yarın şey gelebilir. Video her gün kesin geliyor. Ama link gelecek. 100 pizza dilimi. 100 pizza dilimi gelecek. Nasıl söyleyeyim? 100 pizza dilimi vereceğim. Ya linkini koyacağım ve QR kodunu. İsterseniz alabilirsiniz. Neyse bu video da burada bitsin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.